Herkese merhaba.
Hepinize hepinize merhaba uydularım. Bugün sizlerle birlikte şu yürüme şeyini nasıl kapatırsınız onu göstereceğim. Yani bunu herkes yapmaya çalışıyor ama bir türlü yapamıyor arkadaşım. Ve halen daha da şu yürüme şeyini yapanlar var. Ee, şu anda biz o güncellemeyi kapatmış bir şekilde duruyoruz ama her neyse. İlk öncelikle arkadaşım buradan bir çıkalım.
beş saat sonra.
<laughs>
Vitamin later.
Buradan da çıkın arkadaşım. Ana ekrana gitmeniz gerekiyor. Evet, geldik. Daha sonrasında şuraya tıklayıp iki binden büyük bir sayı yapıyorsunuz. Evet, burada Moment Feature'ı kapatıyorsunuz arkadaşlarım. Daha sonrasında buradan çıkıyorsunuz. Sonra tekrardan oyuna girdiğinizde bu güncelleme gitmiş oluyor arkadaşlarım. Umarım size yardımcı olmuşuzdur. Bye bye.
Bye bye. Canlarımız.
<laughs>